Merhaba, E-Transfer'e hoş geldiniz. Yeni sezon hazırlıkları da tüm takımlarımızda tabii ki normal olarak başlıyor. Bugün de Fenerbahçe'nin transferi söz konusu olan, hatta daha ileri transferi nerede bittiği söylenen Levent Mercan'ı bir analiz etmeye çalışacağız. Hem scout raporu hem de bazı rakamlar paylaşacağız hem de biraz fikirlerimizi söylemeye çalışacağız. Kısa ve öz olarak tabii ki bu tür transfer analizleri hemen daha kısa yapmaya çalışıyoruz. Daha akılda kalıcı olarak daha geniş detayları programlarımıza zaten yapacağız. Levent Mercan 10 Aralık 2000 doğum, Almanya doğumlu. Bochum, Rot-Weiss Essen, ondan sonra da Schalke altyapılarında geçirmiş. Gelsenkirchen bölgesindeki çok Türk vardır orada. Buradan da selam olsun izleyenlerimize, oradaki izleyenlerimize. Yani o tarafta çokça olan oyuncuların arasından çıkmış. Schalke'de Yahut liglerde falan da oynamış. Oralarda da bazı, orada zaten bayağı dikkat çekmişti. Ondan sonra Almanya U20 milli takımda da iki defa oynadı. Ben en önemli etkinin Yahut Lig olduğunu inanıyorum. Burada Schalke'nin A takımına çıktı ama yeteri kadar forma şansı bulamadı. Bunun üzerine Karagümrük takımıyla anlaşma yapılıyor ki bu arada %20 ya da 25'i tam bilmiyorum. Schalke takımına hala ait bonservisinin tabii ki bu transferden elde edilecek belli gelirin belli bir kısmı da Schalke'ye gidecek, bunu da söyleyelim. Karagümrük'e geliyor. Aslında orta saha olarak geldi Karagümrük'e. Ancak Karagümrük'te sol bek performansıyla kendisini izliyoruz. Bir çıkışı var. Dikkat çeken oyunları da var. Bu yüzden de çeşitli takımlarımızda adı geçti. Hem şimdi oyuncuyu biraz daha derinlemesine analiz edelim hem de takımsal anlamda da buna da bakmaya çalışalım. Fiziksel kısımla başlayalım. 1.76 boyunda 70 kilo. Aslında bek için fiziği çok yeterli değil. Özellikle ters kademelerde ki orta forvetleşen kenar oyuncuları bugün zaten oyunun en önemli noktalarından bir tanesi. Bu noktada arka direk ortalarında sıkıntı yaşayabilir. Bunu söyleyelim. Zaten direkt bir sol bek olarak değerlendirmek de çok çok doğru olmayacaktır aslında. Daha çok oyun kuran bir oyuncu. Tabii ki fiziksel olarak biraz düşük kaldığını söyleyebiliriz bu noktada. Bunun dışında çok çok da düel yapmayı, yani fiziksel olarak birebirleri girmeyi çok çok seven o tarzda bir oyuncu değil. Daha çok taktiksel ve de akılcı defans yapıyor. Pas arası ve de top gelmeden önce konumlanma gibi ki bunları iyi yapıyor bu arada. Bence bir geçmişi önemli. Çabuk bir oyuncu, ayakları çabuk, hızı da iyi bir oyuncu. Böylelikle hani bek için aslında uygun çabukluğu ve de hızı var. Ama bir fiziksel noktada işte o güç konusunda da bir tek eksik kaldığını söylememiz lazım. İkinci olarak teknik kısma gelirsek 8-10 numaradan aslında çıkmış bir oyuncu. Teknik kapasitesi çok yüksek. Oyun görüşü çok iyi. Farkındalığı çok yüksek. Pas kalitesi bayağı iyi ki arkadan oyun kurulumunda her ne kadar biraz önce fiziksel olarak eksiklerden bahsettiysek aslında daha üst düzey, hani hakim takımda, daha büyük takımda diyelim, aslında oyun kurulumunda bek kullanırken bayağı katkı sağlayabilecek bir oyuncu. Öncelikle birkaç tane veri verelim. Rakip sahada araya girme. Tabii ki bu hemen hep fiziksellikte olmaz, tekrar söylüyoruz. Akılcılıkta da olur ki Levent bunu daha çok akılcı olarak yapıyor. 1.05 ile ligde 4. sırada sol bekler arasında. Rakip yarı sahada pas ki en iyi yaptığı işlerden bir tanesi. 21.08 ile maç başına ligde sol bekler arasında 3. sırada. Başarılı ara pas yüzdesinde %50 başarıyla ki çok ciddi bir yüzdedir. Sol bekler arasında 2. sırada. Baskı ile birebir de bundan bahsediyoruz. Hemen omuz koymak, bastı, yani böyle fiziksel aldı değil ama akılcılıkla baskı ile birebir de 1.80'le kazanımla maç başına ligde 4. sırada. Yani akıllı bir oyuncudan bahsediyoruz. Teknik kısmının içinde bunlardan bahsetmek o yüzden istedim. Bu anlamda çok iyi pasör, çok iyi orta yapıyor. Duran topuçları çok iyi kullanıyor. Öyle de bir etkisi de var. İyi de bir şutör. Aslında yayın civarında yakaladığında iyi de şut atıyor. Yani teknik anlamda çok kaliteli bir oyuncu. İç tarafa dribling, dış tarafa dribling. Oyunun hem half space dediğimiz iç tarafında da oynama yetkinliği var. Hem de çizgi kenarında oynama yetkinliği de var. Yani bu anlamda, teknik anlamda gayet iyi bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Mental durumunu bir analiz etmeye çalışalım. Yani çok fiziksel akilliğe birebire girmemesi aslında biraz mental açıdan bir tık daha kararlılığının eksik olduğunu bize söyleyebilir. Yani böyle bir etkisi olabilir. Çok çok böyle hani çok çok fazla hareketli, yürekli, agresif bir oyuncu olmadığı için biraz mental anlamda daha düşük kaldığını söyleyebiliriz. Şimdi Karagümrük'te tabii ki ligdeki konumu belli, yeri belli olan bir takım. Bu tip takımlarda daha da farklı olabilir. Daha hakim takımda daha da farklı olabilir. Aslında bunu biraz Meksika açması dediğimiz bir durum gibi yani. İki taraflı keskin bıçak. Yani bir tarafa ne kayacağını burada çok çok bilemeyiz. Bu noktada aslında çok derin psikolojik analiz lazım. Tabii ki bunu bizim yapma şansımız yok. Ama bir noktada biraz eksik kalıyor gibi benim hissettiğim, en azından söyleyeyim. Ama bu ileride büyük takımda ne olacak? Onu göreceğiz. Son olarak kullanıma geçelim. Burada saha üzerinde taktiksel olarak hangi mevkilerde, hangi rollerde kullanabileceğimizi bir konuşalım. Yani sol bek zaten performansını görüyoruz. Sol bek olarak oynayabiliyor. Ben 4-4-2'nin solunda, sol ön, hani 4-4-2 gibi bir oyunda iki forvet ya da sarkık ikinci forvet gibi bir oyunda bir orta sahalaşan bir kenar oyuncusu gibi rolde de gayet iyi verim verebileceğini düşünüyorum. Bunun dışında tabii orta saha kullanımı var ama fiziksel avantajları, dezavantajlarını düşününce biraz o zor gözüküyor. Ama tabii ki bu da var ve de tabii ki üçlü oynarsanız kanat bek gibi de oynatma şansınız var. Tabii bazı rakamlar konuşuluyor. 3 milyon o bu falan filan. Oyuncuyu değerlendirirken ilgili durumu da konumu da içinde bulunduğumuz genel konjonktürde konuşmamız gerekiyor. Gelecek sene yabancı sayısı 12'ye iniyor. Sahada daha çok kullanılabilecek ama genel yabancı sayısı düşecek. Tabii ki bu yine yerli oyuncuların daha farklı değerlendirilmesi anlamına gelir. Bu noktada yerli oyuncu değerli, kıymetli. Ben bu parayı verir miydim? Büyük ihtimal vermezdim. Kendi açımdan, kendi fikrimi söylüyorum. Levent Mercan yetenekli bir oyuncu. İnşallah yanıltır. O anlamda maddi olarak biraz fazla olduğunu düşünüyorum ama tabii ki genel yapıyı Gelen hocanın artık kullanımı şekli daha çok bunun doğru ya da eksik olduğunu durumunda ortaya koyacak kişi olacak verdiği görevle ya da vermediği görevle. Evet, Levent transferi oluyor gibi. Öncelikle hayırlı olsun. Biz de detaylı olarak izah etmeye çalıştık bazı noktalarını. Daha kapsamlı olanları resmi açıklama olur, kulüp yapısı olur. Yanındaki oyuncularla, rotasyonla beraber genel değerlendirmeyi zaten yeni sezonda yapacağız. Bu sezon içinde sanırım ilk defa e-transferimiz oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Tekrardan söylüyorum. Fikirleriniz bizim için önemli. Levent Mercan transferi hakkında ne düşünüyorsunuz? Biz de merak ediyoruz. Yorumlarda belirtirseniz seviniriz. Tabii ki de abone olmayı unutmazsanız, bir de beğenirseniz mutlu oluruz. Bir de sonraki içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.